Yanlış şeyin peşinde koşuyorsun. Güçlerimi beni ben yapanı simbiyot vermedi. Hiçbir zaman vermedi. Kostüm beni Spawn yapmadı. Çünkü ben Spawn'um. Selam dostlar, ben mahallenizin dost YouTuber'ı DOOM BOT. Bugün o gün. Spawn belgeseliyle karşınızdayım. Bir oylama yaptık ve Spawn'u seçtiniz. Haliyle bana da Spawn'u anlatmak düştü. Bu serinin yaratıcısı Todd McFarlane'dir. İlk olarak Spawn HBO dizisiyle karşımıza çıktı. Dizi 1997'de yayınlandı ve oldukça popüler oldu. Serinin merkezinde ölü bir askerin cehennemde yeniden doğuşu yer alıyordu. Spawn adı verilen bu karakter insanlığı korumak için savaşıyordu. Daha sonra bir canlı aksiyon filmi de çekildi. Film 1997'de vizyona girdi ve oldukça popüler oldu. Başrolde Michael Jai White yer alıyordu. Çoğunuz onu Blood and Bone'dan ve Yuri Boykalı Undisputed'dan biliyor olabilirsiniz. Benim de çok sevdiğim bir aktör kendisi. Spawn, Venom, Prowler ve Ghost Rider'dan ilham alınarak yaratıldı. Aynı zamanda Todd tarafından Superman'in biraz Batman ve Spider-Man'le karıştırılması olarak tasarlandı ve geliştirildi. Aynı zamanda bu bilgiye sahip misiniz bilmiyorum ama Spawn, Screw Attack'ın Death Battle programının 10. bölümünde God of War'dan Kratos ile savaştı ve galip geldi. Ne denilebilir ki, tam bir makine. Evet, kesmedi değil mi? Bu daha devede tüydü. Gelin Spawn dünyasının daha da derinliklerine dalalım ve bu unutulmaz karakterin serüvenlerine tanık olalım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ama öncesinde eğer videoları beğeniyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayanlar abone olmayı unutmasın. Hepinize afiyet olsun. Gece yatarken izleyenler için iyi geceler. Her nerede ve nasıl izliyorsan keyifli seyirler diliyorum. Spawn gerçek adı Francis Al Simmons, Image Comics'in Spawn serisinin başlıca ana karakteri ve çoğu yan ürününde yer alıyor. İlk başta Al Simmons adında bir insan olan Spawn, karısı Wanda Blake'i son bir kez görebilmek için yaptığı anlaşma sonucunda bir Hellspawn'ın hayatıyla lanetleniyor. İnsan dünyasının apokaliptik savaşlarından korunmak için cehennem ve cennetin güçlerine karşı savaşan bir kostümlü savaşçı haline geliyor. En ünlü baş düşmanı da Violator'dır. Spawn serisi anti kahramanı çizgi romanların baş karakteri olarak popülerleştirdiği söylenir. Çünkü çizgi romanlar daha karanlık kahramanların ortaya çıktığı ve çizgi romanlarda çok daha fazla tanınmaya başladığı bir dönemde yayımlandı. Yani bu ne demek oluyor? Normalde biz kötü karakterleri hep yan karakter olarak görürdük ama bir yerden sonra bu anti kahramanlar bir anda başrol, baş kahraman, main hero olmaya başladılar. Ve Spawn da bu dönemde yayınlanmaya başladı ve bunun öncülerinden bir tanesi oldu. Köken: Albert Al Francis Simmons, Esther ve Bernard Simmons'ın 3 oğlundan ikincisi olarak Detroit, Michigan'da doğdu. Simmons, Amerika Birleşik Devletleri Deniz Kuvvetleri'nde çok yetenekli bir subaydı ve yarbay rütbesine ulaştı. Daha sonra Amerika Birleşik Devletleri Gizli Servisi'ne katıldı ve bu da onun Merkezi İstihbarat Teşkilatı'na transfer olmasına yol açtı. CIA'de Simmons, direktör Jason Wynn tarafından ABD Güvenlik Grubu adı verilen özel bir üst gizli operasyon birimine alındı. Bu birim tüm iç ve dış durumlarda yetkili olan seçkin bir görev gücüydü. CIA'nin direktörü Jason Wynn ve Simmons daha sık çatışmaya başladı ve Simmons istifa etmeyi planladı. Simmons, USSG'nin Night Strike operasyonu için Botswana'da görev yaparken meslektaşı olan sözleşmeli asker Bruce Stinson, bunu Chapel olarak da duymuş olabilirsiniz, Bruce Stinson tarafından direktör Wynn'in emriyle öldürüldü. Simmons bir suikastçı olarak yaşaması nedeniyle cehenneme gönderildi. Malebolgia olarak bilinen varlıkla anlaşma yaparak Simmons karısı Wanda Blake'i son bir kez görmesine izin verilmesi karşılığında bir cehennem doğanı olmayı kabul etti. Yani o artık bir cehennem tohumuydu. Yani Hellspawn. Görünüm. Spawn bir insan olarak kahverengi gözlere ve siyah saçlara sahip, Afrika kökenli Amerikalı bir adamdı. Yanarak bir cesede benzeyen Spawn, dünya ile ilk buluştuğunda genellikle evsizlere ait kıyafetler giyerdi. Spawn kostümünde ise siyah spandex üzerine beyaz detaylar ve yeşil gözlere sahip bir kostüm mevcuttu. Ayrıca uzun bir kırmızı pelerin takardı ve de bu pelerin belki de onun her şeyiydi. Marklı pozuna dikkat keselim lütfen. Karizmanın öz evladı, yemin ediyorum. Kişilik. Spawn başlangıçta ülkesi için insanları öldüren bir suikastçıydı ve daha sonra bir Hellspawn olduğunda tüm günahları için kefaret ödemeye karar verdi. Yani yaptıklarının diyetini ödeyecekti. Karısı Wanda'yı gerçekten çok sevdi. Bu da onun itici güçlerinden birisiydi. Zayıfları koruma içgüdüsüne sahipti. Spawn her zaman iyi şeyler yapmayı amaçlar ve gerçekten kötü niyetli hedefleri yoktu. Ancak istediğini yapmak için insanları öldürmek, sakatlamak veya sakat bırakmak onu hiçbir şekilde durduramazdı. Tesadüfen insanlıkla nötr bir ilişkiye sahip, onların koruyucusu olmaya çalışıyor ancak hala acımasız ve insanlardan da nefret eden birisi. Kral amına. Ne kadar şiddetli, öfkeli ve kötü niyetli olsa da Spawn aslında çok üzgün ve kalbi kırık bir adamdır. Hem dış güçlerin hem de kendi eylemlerinin kurbanıdır. Güçler ve yetenekler. Süper insanüstü güç, hız ve dayanıklılık. Nekroplazmik olarak şarj edilmiş bedeni ve K7 Lita'nın birleşimi Spawn'a belirsiz bir miktarda fiziksel yetenek verir. Beton ve çelik gibi maddeleri kolaylıkla delebilir ve binalar gibi ağır nesneleri kaldırabilir. İnanılmaz dayanıklılığı sayesinde Spawn aşırı güçlü cezalara dayanabilir ve genellikle onu yaralayamazsınız. 100 mph'ın üzerindeki yüksek hızlarda uçabilir. Yenileyici iyileşme faktörü. Spawn en ölümcül yaraları bile anında iyileştirebilir. Anti-Spawn tarafından yakıldıktan sonra bile iyileşebilmiştir. Spawn nekroplazm kullanarak göğsündeki tam delikleri, kırık kolları, eksik kalpleri ve patlamış diz kapağını anında yeniden oluşturabilir. Burada bir tık Deadpool'a benziyor diyebiliriz. Deadpool da biliyorsunuz aynı şekilde regen özelliği çok yüksek seviyelerde. Enerji manipülasyonu. Spawn'un en yaygın saldırısı boyutları değişebilen nekroplazmik enerji patlamalarıdır. Bir şehir boyunca tüm katları yok edebilir ve cehennemin tüm enerji kaynaklarını emebilir. Ayrıca vampirleri öldürebilir, yeterince güçlüyse patlaması cennet kapılarını eritebilir. Zaman manipülasyonu.
Savaş veya durum kontrolden çıkarsa Spawn düşüncelerini ve taktiklerini toparlamak için zamanı dondurabilir. Hareket etmeyen zamanın kapsamı tüm dünyayı kapsar ve yeterince yoğunlaştırırsa birini tekrar genç yapabilir. Gerçeklik değiştirme ve boyut manipülasyonu. Spawn çevresindeki ortamı isteğine göre yeniden ayarlayabilir. Boyut düzlemlerini düzenleyebilir ve cehennemde siyah delikler yaratabilir. Pelerini kendi kişisel boyutunu yaratabilir ve insanları kendi kişisel cehennemine gönderebilir. <laughs> Müthiş amına. Gerçeklik değiştirme yetenekleri havadan nesneler yaratmasına, bir insanı derisinden soymasına ve bir kişinin kanını ve etini ölümcül zehire dönüştürmesine olanak tanır. Zoopati. Spawn etrafındaki hayvanlarla iletişim kurabilir ve onlara emir verebilir. Yaralı göğsünden yarasalar kolonisi fırlatabilir ve solucan dalgası üzerinde yolculuk yapabilir. Ayrıca kurtları ve ayıları da savaşlarında savaşmaları için çağırabilir. Hellspawn avcılarını yenme ve yok etme yeteneğine sahip güçlü bir şeytani hayvan olan Black Scatter adlı şeytani bir hayvanı çağırabilir. Black Scatter'dı sanırım, adı burada bir yanlışlık olabilir. Bilen arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtsinler. Yanlış bilgi vermek istemem bu noktada. Nekromansi. Spawn'un yeni gücü ölüleri diriltmesine ve kontrol etmesine olanak tanır. Yani bir Warlock gibi, Necromancer gibi ölüleri diriltebiliyor ve galiba sanırım onlarla birlikte de savaşabiliyor. Spawn tabii ki de bunca yıllık ününün ardından oyunlara da çok fazla konu oldu ve oyunlarda da çok fazla bulundu. Bunlardan size örnekler vermem gerekirse Soul Calibur 2'de Spawn Xbox sürümüne özel bir konuk karakter olarak karşımıza çıktı. Daha sonra Xbox 360 ve PS3 sürümlerinde de yer aldı. Bu oyunun heyecan verici bir özelliği farklı platformlar için farklı özel karakterler içermesiydi. Spawn Armageddon, Spawn 1.99'dan esinlenen ve Todd McFarlane'in yönettiği bir video oyunuydu. 2003 yılında PlayStation 2, Xbox ve GameCube video konsolları için piyasaya sürüldü. Kevin Michael Richardson tarafından seslendirilen Spawn karakteri, oyuncuların keyifle oynayacakları bir maceraya atılmalarını sağladı. Ve son olarak hepinizin de bildiği gibi Mortal Kombat 11 gibi efsanevi bir oyunda Spawn karakterini gördük. DLC olarak oyuna eklenen Spawn, Keith David tarafından seslendirildi. Ayrıca önceki HBO animasyonunda Spawn'un seslendirmesini yapan oyuncu bu oyunda da aynı rolü üstlendi. Diğer oyunlarını da kısaca tanıyacak olursak şöyle oyunları da mevcut.
Arkadaşlar, Spawn'ı tanıdınız. Benim için gerçekten çok zevkli bir videoydu. Çünkü benim küçüklüğümden beri ilk başlarda çok korktuğum, sonraları çok sevdiğim bir karakter oldu. Bir de Freddy Krueger var Elm Sokağı kabusundan. Ondan da önceleri çok korkardım, sonraları çok sevdim fanboyluk derecesinde. Spawn da öyle karakterlerdendi ve böyle bir video hazırlamak benim için de birazcık nostalji oldu. Yeterince detaylı bilgi verebildiğimi düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Videoyu beğendiniz mi? Video hakkında ne düşünüyorsunuz? Spawn hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Ve eğer videoyu beğendiyseniz lütfen abone olun. Bazen fark edemeyebiliyorsunuz. Videolarım ana sayfanıza düşüyor, izliyorsunuz, aboneyim sanıyorsunuz ama abone olmayabiliyorsunuz. 1000 aboneye çok az kaldı. Sizden tek bir isteğim var. 1000 aboneye ulaşmak ve bu da sizin ellerinizde. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.